Evet, herkese yeni bir üretimhane videosundan merhaba arkadaşlar. Bugünkü videomuzun konusu üretime yeni başlayacak için arkadaşlar önerilerimiz, işte neler yapabilirsiniz, neler yapmalısınız. Bu tarz olaylardan bahsedeceğiz. Aklımıza gelenleri söyleyeceğiz. Yani sohbet tarzında güzel bir video olacak. Şimdiden güzel bir like ve güzel bir yorum atarsanız hepinize çok teşekkür ederim. Ve Kanatlı Hayvan alışveriş web sitemize de hepinizi illa alışveriş yapmak için değil, bir gezin görün neler yapmışız, neler yenilikler var mı, işte hangi ürünlerimiz var görmek için hepinizi bekleriz. Sitemiz karadenizpet.net arkadaşlar. Şimdi üretime yeni başlayacakların ilk önce arkadaşlar düşüneceği zaten bir şeylerden birisi de kafes olacak. Kafesi olmayan kişiler maalesef arkadaşlar şimdi yüksek fiyatlı kafeslerden almak zorundalar. Çünkü gerçekten kafes fiyatları bayağı bir arttı. Onunla alakalı öyle bir problem var. Ama 45'lik üretim kafeslerinin şöyle bir avantajı var. Bunu ikinci el olarak satabiliyorsunuz. Yani mesela şu anda hani 140-150 liralardan herhalde ikinci el satanları görüyorum ben. Gerek belli başlı hani böyle ikinci el sitelerinde veya işte Facebook ve benzeri yerlerde. İşte o tarz şeylerin bir problemi olmuyor ama işte yuvalık falan satan da var ama yuvalığa güven olup da hani güvenip de almak birazcık zor oluyor açıkçası. İşte suluklarda, yemliklerde hani bunlar çok pahalı şeyler olmadığı için sıfır almakta her zaman fayda var. Çünkü başka üretimhanelerden herhangi bir bakteri falan filan getirebilirsiniz. Hani böyle başlayalım önerilere. Kafesleri falan aldığınızda arkadaşlar kesinlikle ve kesinlikle kafesleri Virkones'le dezenfekte edin. Çamaşır suyuyla dezenfekte edin. Ondan sonra güzel bir şekilde durulayın ve güneşin alnında bırakın arkadaşlar. Ondan sonra üretimhanenize sokun. Herhangi bir bakteri gelebilir, herhangi bir bit gelebilir, pire gelebilir. Ondan sonra başınız ağrır. Tel birleşim yerleri falan oluyor ya böyle yukarıda böyle çengeller falan. Orada herhangi bir bit veya bir şey olabilir. O yüzden dikkat etmek gerekiyor bu tarz bir probleme. Yoksa başınız ağrır. Gerçekten bayağı bir başınız ağrır. Yani bit bayağı bir problem. Özellikle bit. Yani başına gelen Allah yardımcısı olsun. Gerçekten öyle bir olay. Ondan sonra arkadaşlar kuş seçimi. Kuş seçimini biz her zamanki gibi önceki videolarımızda da söylüyoruz. Kesinlikle ve kesinlikle yavru alın ve yavruyu kendi üretimhanenizde büyütün. Eğer ki satın alacağınız kişiye güvenmiyorsanız, kim olduğunu bilmiyorsanız, bakın parantez içinde söylüyorum. Eğer ki güveniyorsanız, kim olduğunuzu biliyorsanız, az bir vicdanlı, kalpli bir insan olduğuna inanıyorsanız tabii ki çift veya anaç da alabilirsiniz. Ama şöyle herkes böyle tanınmış bir insandan almadığı için bunu söylüyorum. Yanlış anlamayın. Bizleri tanıyan, seven kardeşlerim kesinlikle alınmasın arkadaşlar. Çevremizde birçok zaten tanıdık güzel insan var. O yüzden yani onlar alınmasın, yanlış anlaşılmasın dediklerimiz.
Bazı kardeşlerimiz akıllı yemlik kullanmamayı tercih ediyorlar. Üretimhanedeki arkadaşlar normal yemlik kesinlikle ve kesinlikle olmaz. Çünkü üretimhanede en ufak bir kuşun kanat çırpmasında o ortaya çıkan toz miktarı o yemin içine girdiğinde şimortingen. Anlatabiliyor muyum? Ama akıllı yemlikte böyle bir olay olmuyor. Akıllı yemlik kuşlarınızın yemini tozsuz ve böyle herhangi bir işte içine kelebek girmesiydi, şöyleydi, böyleydi, bu tarz şeyleri engelliyor. Önemli. Yani böyle basit şeyler size çok büyük problemler açar. Yani atıyorum işte yeminizi kapalı tutun. Kesinlikle böyle 20 litrelik, 30 litrelik şeyler var. Saklama kapları var büyük. Benim üretimhanemde görmüşsünüzdür. O tarz bir şey alın. Çünkü yem, bakın yemin tozlanması, nemlenmesi çok büyük problem. Aşırı büyük problem. Bir de yine üretime yeni başlayacak insanların en büyük yaptığı hatalardan birisi. Bunu zamanında ben de yaptım. Bakın sakın siz işte sizi aşağılıyorum falan zannetmeyin. Bu hataları biz de yaptık. Paranın maksimum limitiyle arkadaşlar kuş alınır. Ama kuşa yedirilecek yemden kısılır, verilecek takviyeden kısılır. İşte alınacak atıyorum herhangi bir ekipmandan kısılır. Üretimhanenin havalandırmasından kısılır. Bunlar olmadığında isterseniz dünyanın en güzel kuşlarını alın. Hiçbir şey başaramazsınız. Belki ilk kuluçkalarınızı düzgün alırsınız. Ondan sonra yine her zamanki gibi o güzel lafımız şimortingen olur arkadaşlar. Şimdi havalandırma ve odanın kuş sayısına göre kuş sayısı belirleme çok önemli. Yine en büyük yapılan hatalardan birisi küçücük bir yere, her bulduğu yere kafes asmak. Bu büyük bir problem yaratır. Yani aynı şöyle düşünün. Bir odanın içinde şimdi tek kalmak veya iki kişi kalmak var. Bir de 7, 8, 9 kişiyle kalmak var. Bu aynı muhabbet kuşlarında da bu şekildedir. Hızlı bir şekilde bakteri yayılmasına, işte kuşlarınızdaki tüy problemi oluşmasına, havalandırmanın yetersiz kalmasına neden olacaktır ve yine aynı şekilde kuşlarımız büyük problem yaşayacaktır arkadaşlar. Dediğimiz gibi kuş yani odanız küçükse küçük az kafes sayısı, odanız büyükse de kafeslerin arasını açın. Ferah, güzel bir üretimhaneniz olsun arkadaşlar. Bu da benim sizlere önerim. Yine yapılan en büyük hatalardan birisi salma koymamak. İşte salmanın gerek maliyeti gerek büyüklüğü. Şimdi mesela görüyorum bazı yerlerde, bazı üretimhanelerde salma yerine çift hane konulmuş. Şimdi çift haneden salma olmaz. O kuş bir uçacak, kendini bir salacak, o kanatları bir açacak, çırpacak, uçacak.
O zaman kuş dinlenir. O zaman kuş sağlıklı bir şekilde büyür. Özellikle yavru kuşların büyümesinde salma çok önemlidir. Aynı balık besleyenler bilir. Balığın akvaryumu ne kadar büyükse balık o kadar büyür. Muhabbet kuşunda da olay aynı böyledir arkadaşlar. O kuş orada bir kendini açacak, salacak yani. Bu gerçekten bakın önemli. Bu tarz şeylere önem verilmediği için bunlardan bahsediyorum. Ondan sonra yine en büyük hatalardan birisi sade yemlerle beslemek. Yani sade yem yerine kesinlikle ve kesinlikle arkadaşlar, benim bu şahsi fikrimdir, şahsi düşüncemdir. Karışık ve aspur oranı minimum %30, %40 oranında güzel bir yemle beslemelisiniz kuşlarınızı ve de yeminizin karışık olması. Yine düşünün işte sadece bir çekirdek yemenizin yerine düşünün o çekirdeğin yanında işte fıstık da var, fındık da var ama az. Ama var. Anlatabildim mi? Yani bu hayvanın her türlü hoşuna gidecektir. Bakın bunu çok kısa bir mantıkla çözebilirsiniz. Hayvanların da mutlu olmaya ihtiyacı vardır. Mutlu olmayan hayvan üremeyecektir arkadaşlar. Anlatabildim mi? Bak bu gerçekten böyledir. Siz canınız sıkkın olduğunda, hasta olduğunuzda ne yapıyorsunuz? Yatıyorsunuz, ediyorsunuz, yanınızda kimseyi çekemiyorsunuz. Ya bu hayvanlarda da böyle. Hayvanlarda da böyle. Nasıl senin suya ihtiyacın var? Nasıl senin yemeğe ihtiyacın var? Nasıl senin mutluluğa ihtiyacın var? Hayvanın da aynı şekilde mutluluğa ihtiyacı var. Bu iş bu kadar basit. Bak bunu dalga geçiyor, şaka yapıyor. Ya öyle şey olur mu diye algılamayın arkadaşlar. Gerçekten bunlar doğru. Bunlar kesinlikle doğru. Bir hayvan cıvıl cıvıl olacak, mutlu olacak. O zaman ürer, o zaman o hayvan farklı şeylere yönelir. Ama hayvanın karnı ağrıyorsa, bir tarafı ağrıyorsa, anlatabiliyor muyum? Bir hazımsızlığı varsa bu hayvanın kesinlikle üremez. Ondan sonra yine üretimhanelerde az gördüğümüz kuş kumu. Kuş kumunu kesinlikle kullanmalısınız. Kuş kumu arkadaşlar muhabbet kuşunda birçok probleme yol açar. Kullanmamanız, kuş kumunu kullanmamanız. Kursak mantarına yol açar, hazımsızlığa yol açar. Bildiğiniz gibi muhabbet kuşlarında mide yoktur. Kursak vardır ve kursakta mide olmadığı için bu yediklerini bu sindirmelere, sindirmeye taşlıklar, bu kumluklar yapıyor mide yerine. Kuşlarda da bunu kesinlikle kullanmanız lazım. Haftada 2 gün yavrusuz yumurtasız, yavrulu yumurtalılara da her 2 günde bir mama vermeniz gerekiyor. Ek takviye vermeniz gerekiyor. Ve de kendinize güzel bir program yapmanız gerekiyor. Sitemizde mesela üretici özel set var. Her ay kullanılabilen sade ve güzel bir set.
Yani atıyorum işte hayvan haftada 4 gün taze su, 3 günde takviyeli su içmeli arkadaşlar. Biz bunu bu şekilde yapıyoruz yıllardır ve gördüğünüz gibi Allah'a binlerce kez şükürler olsun tabii ki. Ne bir hastalığımız yayıldı, ne bir kuşlarımızda işte performans eksikliği var. Her şey gözünüzün önünde oluyor. Ne dedik? Sizlere set set dedik ki bak 8 tane kuşu hedef altına alıyorum dedim. Yumurtlatacağım dedim. 8'de 8 yaptık. Lacewing Japoneslerin hepsini yumurtlatacağız dedik. Hepsini yumurtlattık. Eski videolara dönüp izleyebilirsiniz. Yani hiçbirine sihirli değnek dokundurmadık. Size ne anlattıysak onu yaptık. Neyi gösterdiysek onu yaptık. Özel karışımlar yapıp saklayıp siz videoyu kapatıp vermedik. Hepsinin önünde tamamen şeffaf. Gerekirse ne dedik? Temizlik yapamadık. Çok yorgunduk dedik. Temizlik yapamadık. Ama siz yapın dedik. Hatta yapamadığımız şeyleri dahi sizlere önerdik. Yani hiçbir zaman sizlere yapıp da söylemediğimiz benim hiçbir şeyim olmadı. Başkasının vardır, o başkasını ilgilendirir. Ben kendimden sorumluyum. Dediğimiz gibi zaten birçok müşterimiz WhatsApp'tan konuşurken de bunu söylüyor. Çok mutlu oluyorum. Gerçekten hepinize bu arada Karadeniz Pet siparişleri yine aynı şekilde çok güzel gidiyor. Hepinize gerçekten kalpten çok ama çok teşekkür ederim. Bu güveni kesinlikle ve kesinlikle arkadaşlar boş bırakmayacağız. Hala da aynı şekilde ilk günkü heyecanla o paketleri, o siparişleri hazırlamaya devam ediyoruz. Kendimize bir sipariş hazırlıyormuş gibi biz kendimiz bir sipariş verdiğimizde nasıl bulmak istiyorsak o şekilde sizlere de bu siparişleri hazırlıyoruz ve birçoğunuz da biliyor. Kesinlikle ve kesinlikle arkadaşlar sulukların işte ve kafeslerin temizliğine dikkat edilmeli. Yani yeni üretime başlayan insanların bunları bilmesi gerekiyor. Yani şimdi burada vitaminlerden, işte şunlardan bunlardan konuşmayacağız. Bu işin zorluklarından konuşuyoruz. Eğer ki yeni bir üretimhane yapıyorsanız benim sizlere en büyük önerim mutfağınız, suyunuz kesinlikle ve kesinlikle içeride olsun. Yani işte atayım 20 suluğu tepsiye al, diğer odaya geç, yıka, oraya geri git, bu falan filan problem. Gerçekten üretimhanenizin içinde olsun. Hem güzel bir şekilde nem yapar üretimhanenize hem de size büyük kolaylık sağlar arkadaşlar. Bu da sizlere yine benim tecrübe ettiğim güzel bilgilerden birisi. Kuşlarınızı eğer ki acemiyseniz ilk etapta yerli başlamanızı öneririm. Yerli muhabbet kuşuyla kendinizi bir geliştirin. Bir bakın ben bu işi yapabiliyor muyum? Yapabilir miyim? Süper bir bütçeniz olabilir ama yine de böyle başlamanız çok güzel olur. En azından karışık başlayın. Çünkü birçok kardeşimiz mesela işte basıyor 15 bin lira, 20 bin lira. Show Jumbo ile başlıyor, yapamıyor. Sonra o kuşları 10 bin liraya satmak zorunda kalıyor. Bunları yaşadık, gördük arkadaşlar gerçekten. Birçok müşterimiz, arkadaşımız bu şekilde zor duruma düştü. Yani adam bıkıyor, üretimhaneye girmek istemiyor.
O harcadığı 10 bin lirayı gözü görmüyor. 20 bin liraya aldığı kuşu 10 bin liraya ya Utku sat da kurtulalım diyen gerçekten birçok kardeşimiz oldu. O duruma düşmenizi istemem. Zarar etmenizi istemem. Yani o yüzden buna dikkat etmek gerekiyor. Yerliyle başlayın. Ondan sonra yavaş yavaş show jumbo'lara, işte Lightning Japoneslere, Texas Japoneslere, şöylelere, böylelere geçmeniz her türlü sizin için daha iyi olur arkadaşlar. Yani bir şeye zaten en tepeden başlamak birazcık zor olur. Her zaman işte çıraklık, çırak olursun, kalfa olursun, şöyle olursun, böyle olursun. Sonra bir usta olursun. Sonra ustanın yanında devam edersin. Sonra kendi dükkanını açarsın gibi gibi bu olayda. Havalandırmaya çok dikkat edelim. Yine aynı şekilde. Başka da aklıma böyle net böyle güzel bir şey gelmedi. Sizin gelirse aşağıya yazın, arkadaşlarınıza tavsiyeniz olsun. İlla ki benim bazı şeyleri tavsiye etmem gerekmiyor. Telegram kanalını biz bu iş için açtık. Yani Telegram kanalında ben soru cevaplamak için açmadım. Veya dikkatinizi çekiyordur. En ufak bir reklam dahi yapmıyorum. Arkadaşlar ben bu Telegram kanalını sizler için açtım. Birbirinizde kuş satın, birbirinizden kuş alın, güvenin, güzel bir bilgi ortamı olsun diye açtım. Telegram kanalımıza da açıklama kısmından ulaşabilirsiniz. Bugünlük videomuz bu kadar olsun. YouTube kanalımıza abone olup Instagram hesaplarımızı takip etmeyi unutmayın. Ve www.karadenizpet.net adlı kanatlı hayvan alışveriş web sitemize hepinizi bekliyorum. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Bay bay.